Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda anlatacağım konu DOGS benzeri, Cats benzeri bir uygulama olacak. Telegram üzerinde çalışan. Çok basit, zaten yapmamız gerekenler de basit. Onun için hızlı bir şekilde giriş yapacağım. Aynı zamanda konuya geçmeden de piyasayla alakalı şöyle ufak tefek değerlendirmeler yapıp ondan sonra konuyu anlatıp videoyu bitireceğiz. Ama tabii ki öncelikle bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Onun dışında hemen yukarıda Q R kod var. Oradan sosyal medyalarımı taratarak bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına da mevcut. Oralardan erişim sağlayabilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar dünkü düşüşle alakalı, hatta iki gün önceden başlayan F E D kararından sonra, Powell'ın açıklamalarından sonra başlayan süreçte arkadaşlar bizler burada yüz sekiz binden doksan iki bin civarlarına kadar indik. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz doksan iki bin iki yüz seviyesi gözüküyor. Bunu ben arkadaşlar daha önceden şuradayken, tam şuralardayken şöyle bir pembe diyebiliriz, kırmızı diyebiliriz. Şöyle bir kutu belirledim. Bunu bir arkadaşla sohbette de zaten söylemiştim. doksan iki bin seviyelerine kadar düşebiliriz. doksan üç bin, doksan dört bin. Bakın kutunun zaten gösterdiği alan. Çünkü neden? Bu alanın içerisine de girebilir. Üstünden de dönebilir. En alt sınırından da dönebilir. Yani bunu kimse bilemez sonuçta. Bunu neden bu şekilde belirtmiştik? Şimdi biliyorsunuz belli seviyeler çok fazla işlemin yapıldığı, fiyatın orada çok durduğu seviyeler olduğu zaman alıcı ve satıcı orada yoğun oluyor. Dolayısıyla da fiyat düştüğünde o seviyelerden, belirlenen seviyelerden sekme ihtimali yüksek oluyor. Ondan dolayı burada bu şekilde belirlemiştik ve aynen dediğimiz gibi doksan iki bin seviyelerine düştü. Ben doksanın altı geleceğini düşünmüyordum. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi burada onu şuradan gösterirsek daha iyi olabilir. Bakın burada direkt baktığımızda bir saatlikte çok net bir şekilde bakın burada bir düşen trend olduğunu görüyoruz. yüz sekiz binden doksan iki bine giden bir serüven diyebiliriz. iki günlük, üç günlük serüven. Alçalan dipler, alçalan tepeler. Daha önceden tam tersiydi burada görebileceğiniz gibi. Zaten bu da bakın bir minör düşüş. Şuradaki minör düşüş gibi. Ana temel düşüşten bahsetmiyoruz. Zaten boğa döneminde yukarı doğru hareket eden fiyat minör düşüşlerle kendine bir mola verir. Daha sonra kuvvetlenip tekrar devam eder. Bunu ben biraz sonra iki bin yirmiden de göstereceğim. Örnekleme yapacağım. Şimdi bunu neden gösterdim? Şimdi burada bizim Şu noktamız, yani düşüş yaparken bir önceki dip noktamız ya da tepe noktası ile dip noktası arasındaki seviye, yani orada tam buraya karşılık geliyor, bizim direncimiz olacak. Ve burada buranın kırılmasıyla birlikte tekrardan yukarı doğru atma ihtimali var. Yani şöyle, diyelim ki burası kırıldı. Burada bir hareket yaptı. Şu şekilde. Mesela geldi. Buradan tekrardan burayı test etti ve tekrardan yukarı çıktı. Bu birinci senaryo. Hani neyin ne olacağını bilemezsiniz. Biz senaryolarımızı belirleyelim ki, ben zaten hep böyle yapıyorum. Ona göre hamlelerde bulunalım. Bakın bunu sildim. Şimdi bunu sildim arkadaşlar. Devam edelim. İkinci senaryo da buradan döner. Yani buradan tepkiyi alır. Aşağıya döner. İkili dip yapar. Yani tekrardan doksan iki bin seviyelerini test eder. İkili dip yapıp tekrardan burada yukarı doğru bu sefer buradan kırar ve tekrardan belki bir retest de yapabilir yukarı çıktıktan sonra ve tekrar yoluna kaldığı yerden devam eder. Bunlar olası şeyler. E bunu şöyle bir hemen size göstereyim. Hatta şöyle diğer grafikten göstereceğim. Şimdi bu grafikte arkadaşlar üstel hareketli ortalamamız günlüktür. Şuradaki üstel hareketli ortalama elli günlük bir üstel hareketli ortalamadır. Şimdi bakın geçmişe gittiğimiz zaman bu rallinin ilk başladığı dönem. Burası iki bin yirmi dört Ekim arkadaşlar. Bakın buranın üstüne çıkmış. Hatta ben şu diğerlerini kapatayım. Bakın burada üstüne çıkmış ve daha sonra hiçbir şekilde elli günlük üstel hareketli ortalamaya yaklaşmamış bile. Yani burada ufak bir yaklaşma var ama bakın doğru düzgün bir yaklaşma yok. Yani kısacası şuna söylemeye çalışıyorum. Bu çok önemliydi aslında. Yani bu düşüş, herkes öldük bittik diyebilir ama çok sağlam güzel bir düşüş oldu ve beklediğimiz, ben ta bunu şuralarda bekliyordum. Yani buralarda yüz bini geçmeden önce bekliyordum ama yüz bini geçtikten sonra yaptı. Bu gerçekten iyi oldu benim açımdan. Şimdi burada iki tane alternatif olduğunu söylemiştik. Belki ben bu videoyu attığım zaman bu iki ihtimalden bir tanesi gerçekleşmiş olabilir. Ama tabii cumartesine gireceğiz, hafta sonuna gireceğiz. Belki burada bir hareket olmayabilir bu hafta sonu için. Çünkü geçen hafta sonu hareketliydi. Dolayısıyla durağan da geçebilir. Ondan dolayı ben bu videoyu attığımda herhangi bir senaryoda gerçekleşmemiş olabilir. Şimdi bakın sizlerle birlikte şöyle günlüğü alayım. Daha hızlı gidelim. Burada bayağı bir benim çalışmam var. Bayağı bir çizgi atmışım. Bakın burada iki bin yirmi yılına gittiğimizde tekrardan şöyle bir üstel ortalamaya bir bakalım.
Bakın arkadaşlar, burada iki bin yirmiyi bilmeyenler için söyleyeyim. iki bin yirmi yılındaki ya da iki bin yirmi yirmi bir yılındaki rally yılın sonunda başlamıştı yine. Yani bununla benzerdi. Genellikle zaten işte Aralık, Kasım Aralık, ondan sonra Ocak, Şubat, Mart, Nisan şeklinde gidiyor. Biz yaza girdiğimiz zaman düşüşler başlıyor. Bu genellikle böyle son iki bin on yedi, iki bin yirmi ve iki bin yirmi dördün bu rallilerinin genel temel tipik özelliği. Bakın elli günlük hareketli ortalama, üstel hareketli ortalamaya baktığımızda bakın geçen rallide aynısı olmuş. Bakın gelmiş burada iki sefer, üç sefer dokunmuş. Hatta bakın yaklaşalım. Bakın iki üç sefer dokunmuş. Burada yüzde yirmi yirmi beş civarında bir düşüş var. Bizim son bu yaşadığımız düşüş yüzde on sekizlerde filan kaldı. Onu söyleyeyim. Yani şöyle hemen bakalım. Tepeden dibe geldim. Bakın yüzde otuz neredeyse bir düşüş var. Yani burada da öldük bittik diyenler vardı. Yaşadığım için biliyorum. Daha sonra ne oldu? yüzde yüzlük bir artış, iki katına çıktı fiyat. Şurada da bir düşüş var. yüzde on beş civarı filan. Sonra tekrardan hareketli bir döneme girdik. Bura bayağı hareketliydi. Hem altcoin'lerde de hareket vardı. Buradan devam ettik ve daha sonra düştük ve ikinci yükselişe geçtik. Burada iki bin yirmide iki tane tepe yaptı. iki tane all time high yaptı. O biraz farklıydı. Şimdi buradaki de yine Mart ayında bir yükseliş olmuştu. Daha sonra tekrardan şu anki yükseliş nereye kadar gider? Benim tahminim işte yüz yirmi beş yüz otuz bin civarı benim beklentim. Oraya kadar herhangi bir sıkıntı yaşamam. Ondan sonraki süreçte biraz sıkıntı yaparım kendime. Yani çünkü psikolojik benim açımdan oralar benim için önemli. Şimdi genel olarak böyle bir piyasaya değindim arkadaşlar. En son olarak da piyasayla alakalı bunu hemen şöyle yana alayım. Şöyle göstereyim size. Bir tane daha verim var benim. Çok takip etmiş olduğum bir veridir. M V R V verisi. Bu skor arkadaşlar geçmiş dönemde de iyi çalıştığından dolayı buna bakıyorum. Bakın bir önceki ralliler. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin on altının sonu. Tabii bir önceki ralliler de var. Biz tabii onları yaşamadım ben. iki bin on altı, ben iki bin on altıda piyasaya girdiğim için iki ralli yaşadım. Bu üçüncüsü olacak. Bakın burada şu alan çok önemli. Şu kırmızı alan rallilerin bitip bitmediğini bize gösteriyor. Bakın içine de girebilir, üstüne de çıkabilir, içinden de dönebilir. Yeter ki buralara yaklaşsın. Biz daha neredeyiz arkadaşlar? Bakın Mart ayında buradaydık. Yaklaşık üç seviyeleri Z skoru. Burada da şu an bakın hemen yaklaşayım. Bakın buradayız.
Yani korkacak herhangi bir şey yok. Yani bütün verilerde, sadece bunda değil, farklı verilerde de benzer sonuçlar var. Onun için hani korkacak bir şey yok. Şimdi konumuza geçelim. Konumuz arkadaşlar Tiger. Tiger'ı kısaca anlatacağım. Bakın şöyle grupta da paylaştım. Gruba gelip bakabilirsiniz. Telegram grubum. Onu da zaten açıklamalar kısmında var linki. Tiger diyor ki ben adil bir dağıtım yapacağım. Toplam tokenimin yarısını dağıtacağım. Bu da beş yüz milyon olacak. Fakat dağıtırken şunu yapacağım diyor. Adil olmak için minimum maksimum seviye belirlemiş. Nedir bu? Hemen şöyle bakalım. Minimum iki yüz elli tane dağıtırım diyor. Maksimum iki bin beş yüz tane dağıtırım diyor. sıfır virgül bir ile piyasaya çıkacağım diyor. sekiz Mart'ta listeleneceğim diyor. Dünya Kadınlar Günü önemli bir gün olduğu için hani onun altını çizerek bu şekilde ifade etmişler. Onun dışında beş yüz bin kişiye airdrop dağıtırım. İlk beş yüz bin kişi. Onun için ilk beş yüz bin arasında olmak önemli. Şu an kaç kişi var? seksen bin ile yüz bin arası. Onun için daha önümüzde yol var. Daha yeni zaten. Şöyle bakın, Twitter sayfalarına gittiğimiz zaman da daha on dokuz Aralık'ta ilk tweetlerini attılar ve şu an için bu şekilde bekliyorlar. Şimdi bunun arkadaşlar riski nedir? Ona da değinelim. Şöyle uygulamaya bir gideyim. Şimdi uygulamada arka tarafta siyah olduğu için şöyle Telegram açayım. Onu da buraya alayım. Daha güzel gözüksün. Şimdi yapılacak işler var. Nedir? Benim size vermiş olduğum linkten giriş yaptığınızda şöyle Tiger'a geleceksiniz. Bakın Tiger'ı şöyle hemen bakalım. Bakın şu an seksen bin aylık kullanıcı var. Şöyle geldiğimde Tiger'a burada yapılacak görevler var. Görevleri yapmanız gerekiyor. Görevleri yaptığınız zaman beş yüz bin kişi arasına giriyorsunuz. Yani buradaki mesela yüz bin diyelim. Şöyle hemen referallerden bakayım ya da şurada istatistiklerden bakayım. Bakın istatistiklerde holder sayısı yazıyor zaten. yüz bine yakın. E bunun doksan sekiz binin hepsi bu işlemleri yapmış olması gerekmiyor ki. Belki de yarısı yaptı. Dolayısıyla burada erken girmek önemli ama belki bir iki gün sonra da yapsanız olabilir. Bu holder'ı takip etmenizde fayda var. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Görevler nedir? Burada üç tane şart koymuşlar. Bunlardan bir tanesi üç kişi davet et diyor. Yani üç kişi davet etmek çok basit bir şey zaten. on olsa yirmi olsa dersin ki ben nereden bulacağım o kadar kişiyi. Ama üç kişi.
Eşin, varsa çocuğun, annen, baban, zaten üç kişi oluyor. Dolayısıyla sıkıntı yok orada. İkincisinde nedir? Ton cüzdanını bağla. Gelip şuradan ton cüzdanını bağlayacaksın. Üçüncüsü, ton cüzdanını bağladıktan sonra ton ağı üzerinden sıfır virgül üç ton burada doğrulama yapıyorsun. Buna da K Y C olarak ifade ediyorlar ki burada K Y C nedir? Ödeme yaptığın zaman diyor ki bu cüzdan bu kişiye bağlıdır. Tek bir tane hesaba bağlıdır. Bu da K Y C olmuş oluyor. Ondan sonraki görevlerimiz şuradaki buradaki task yazan görevler zaten. Verifikasyon kısmında dediğim gibi ödeme yapacağınız yere gönderiyor sizi. Ben yaptığım için burada gözükmüyor. Sosyal medya görevleri Telegram'a girme, işte Telegram'ı takip etme, gruba girme, Twitter takibi, ben onu yaptığım için burada gözükmüyor. Burada iki tanesini de yapacaksın. İşte YouTube'a üye olma, abone olma. Buradan ikisini yapın. Ben daha yapmadım. Göstermek için zaten yapmadım. Buradan giriyorsun, start'a basıyorsun. Açılan sayfada hani basit bir şekilde bana üye olduğunuz gibi aşağıdaki kısımda abone ol butonuna bastığınız gibi burada da aynı şekilde bu şekilde abone oluyoruz. Daha sonra check diyoruz, claim diyoruz, olay bitiyor. Bunu da yaparsanız zaten Telegram'a giriyorsun. Buradan basıyorsun. Ben tabii bir tanesini iptal etmem lazım. Buradan bir gruptan çıktım, buna girdim. Tabii Tiger kapandı dolayısıyla buradan tekrardan gireyim. Görevlere geldim ve start dedim tekrardan. Burada arkadaşlar uygulamadan yaparız büyük bir ihtimalle ama buradan olmuyor. Uygulamadan çünkü kapanmıyor biliyorsunuz. Aşağı geliyor. Burada kapanıyor. Bunu uygulamadan yapın eğer yapacaksanız. Bakın hala start geliyor. Dolayısıyla buradan yapamıyorum ama uygulamadan yaparsınız. Yani bilgisayar üzerinden olmuyor. Yani en azından ben göremiyorum şu an nasıl yapıldığını. Referans kısmı üç kişi davet etme demiştik. Daha fazla davet edersen daha fazla kazanıyorsun ama şart olarak üç. Yani burada istersen beş, on, yirmi yap, fark etmiyor. Special kısmı, burada bir tane görev var, onu da yaparsınız. Ben ne olduğunu hatırlamıyorum şu an. Burada tabii ki başlangıçta sizin Telegram yaşınıza bakıyor. Ne kadar süredir Telegram'da varsınız ona bakıyor. Ona göre bir T G R S puanı veriyor. Yaptığınız görevlere de benzer puanlar veriyor. Burada yazıldığı gibi. Ondan sonra da yapmanız gereken sadece beklemek. Yani onun dışında şu an bir şey yok. Benim de anlatacaklarım bu kadar. Video kısa olacağı için önden bir genel değerlendirme yapmak istedim. Çünkü herkes yani öldük bittik diyen var. Onun herhangi bir sıkıntı olmayacağını aslında size içinizi rahatlatmak açısından anlatmak istedim. Şimdilik benden bu kadar. Like atmayı unutmazsanız, aşağıdan abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.